Bugün binlerce Türk masonu olarak manevi huzuruna Cumhuriyet değerlerini ve senin ilkelerini toplumumuzda hakim kılmanın doğal ve tarihsel sorumluluğunu taşıdığımızı beyan etmek için geldik.
Dostlarım, masonların her yıl düzenli olarak Anıtkabir'i ziyaret ettikleri, hatta mason üstadlarının Anıtkabir özel defterini atamızın daima izinde gidecek, onun devrimlerini muhafaza edeceğiz diye imzaladıkları artık bilinen bir gerçektir. Bakın, bin dokuz yüz otuz dört yılında mason üstadı Fahrettin Kerim de Türk masonlarının Mustafa Kemal'ın yolunda en sadık, en disiplinli askerler olduklarını söylemişti. Nitekim mason üstadı Remzi Sanver de yakın bir dönemde Anıtkabir'de yaptığı konuşmada Mustafa Kemal'a olan sevgisini ve sadakatini anlatırken gözyaşlarını tutamamıştı.
Türk aydınlanmasının büyük önderi Mustafa Kemal Atatürk, seninle aynı yolda bir nura doğru yürümekten gurur duyuyoruz. Aziz hatıranın önünde saygıyla eğiliyoruz.
Bakın, Türkiye Masonları Yüksek Heyet Reisi Servet Yesari de bin dokuz yüz otuz iki yılında yaptığı konuşmada Mustafa Kemal biz ne istediysek, ne planladıysak bunu başarıyla gerçekleştirmiştir manasında şöyle diyordu. O harikalı şahsiyet memleketi laik yapmaya muvaffak olmuş, asrımızın en yüce ve heybetli eserini meydana getirerek tek başına bizim mefkuremizi tahakkuk ettirmiştir. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?